Böyle parayı uzun bir süre vermezse Beko, bayağı bir uzun süre genelde şey oluyor.
Hı.
Efsun'daki olay gibi. İşte iki günlük şeyi siliyorlar. İki günlük veri kaybı.
Ne oldu?
Lan gemi geri ışınlandı. Ne oldu? Çok korktum. Cem abi gemi bildiğin hani W sahnelerinde falan geri çekilir ya bir anda insanlar.
Yelkeni fazla açık bıraktığımız zaman öyle yapıyor son zamanlarda. Sürekli ittiriyor ya, baga giriyor. Zaten bunu azıcık açık bıraksak da bu kalır adada.
Tamam. Tamir etsenize. Aa, şey.
Etti mi? Var mı hala?
Ne bileyim vardır diye düşündüm. Ondan da dedim.
Ya kırıldı da. Ben lastikleri kullanıyorum.
Bir tur geri seker az bir şey. Geri gidip gelir.
Az bir şey sekti.
Yelkeni birazcık aç. Adaya vurduğunda tam kız. Ya da bir tur daha geri gelsin tam o sıra kız. Ayarla işte tam. Geri sekme şeyini ayarlaman gerekiyor durması için. Diğer türlü çok açman gerekir.
Noktası var. Bak şuraya sokmayacaksınız. Tam buraya koymanız lazım gemiyi. Ha.
Beko ne yapıyorsun amına? Az yukarı baksana bir.
Geri.
Ayarlamanız lazım.
Ne oldu? Niye geri sekti yine?
Tam şu, tam şu araya getirmeniz lazım. Şu araya bak.
Abi abi geliyorum ya, gireceğim direkt.
Yelkeni çok açmışsın. Şu kapatman lazım biraz.
Allah.
Oğlum yine bak buraya gireceksin. Sağ yapman lazım gemiyi.
Ha, dur.
Bir tur daha sekecek şimdi.
<laughs>
Oğlum şuraya sokmayacaksın.
<laughs>
Şuraya sokmayacaksın.
Ya Beko Allah'ın adını verdim. Sok şu gemiyi nereye sokacaksan. Sulup görüyorum. Oo beyler mevzu büyüdü. Bir sulup bir brigantin. Mapa bakıyorum.
Hızlı olun. Şu gemiyi yanaştırın artık şuraya
Demlik için geliyor lan
Abi abi Allah artık gel, Allah aşkına gel de yanaştır şunu.
da.
Ee, Birik beyler Kraken'leri hakkında bayraklı gemi var.
Oğlum kılıcım yok kılıcım.
Birik olabilir. Bu şey spawn değil. Yani başka başka sunucudan atmış bunu.
Tamam o büyük ihtimal şey yapıyor. Hortum yapıyor.
Beko sağ yapacaksın, sağ
Sal bana, sal bana,
Ya Cem abi
sağ.
sal bana, sal
Oo.
ayarlar ki.
bana, sal bana, sal bana.
<laughs> Yemin
Aşağıyı tamir edin.
O, oğlum ufacık yeri tutturmak zor bir şey. Koca yeri tutturmak kolay bir şey. Tam tersini dört kere yaptın amına.
Cem abi böyle değilim ama yelkeni kaparken sola kayıyorum.
Ya komple sağ çevir oğlum, en daha iyi amına.
Oğlum sağa başta yapacaksın sonra yelkeni kapatacaksın.
<laughs> Oyun amına koyayım.
Niye?
Uzaktan bizi gören adayı sikiyor sanacak ya.
Ben bunu klip izleyip güleceğim sonra.
Abi abi rage geçirip gemiye geldi amına koyayım.
Kılıcım yok kılıcı. Apo abi uzaktan izlerken kanser geçirdi. Adam oyunu siliyordu az da.
Bir tur daha Apo abi yapıyormuş değil mi? Gül gül var ya, koparım ha burada ya.
Apo abi yanlış yapıyorum bak.
Şunu yap.
Yok sana diyor.
Ne dedi? Şunu yapmak bu kadar zor mu ya falan filan dedi sanki.
Abi bunu yapacağım diyor.
Apo abi?
Efendim. Oğlum benimki en azından çok gitmedi. Benimki yanaşacak şimdi.
<laughs> Bir şey diyeyim mi Apo abi? Bence bozmuşlar burada bir şeylere. Ya da gemide çok loot var diye mi böyle oluyor acaba?
Ne alakası oğlum mutlu.
Ya ne bileyim Apo abi, niye böyle oluyor o zaman? beş kere oldu bu.
Tamam düzelecek şimdi.
Benim acaba kafam var geminin önünde kocaman. O mu sığmıyor bu? Bir tur daha giderse ama leave game yani amına koyayım, <laughs> yeter artık. Kız kız abi bak kız çağırt edecek şimdi ta nereye uçuyor.
Bak şimdi yine geri kayacak. Neyse kaymayabilir.
Berkay Mavra'yı sıkarken olur. Bari şimdi satlıydık ha.
Beyler kısınca da geri kayıyor bak. Bence çok kısmamalıyız.
Ulan <laughs> Beko. Aa siktir, bu sefer de buraya giriyor.
Bay bay Apo abi.
Tut tut tut. Geminin ucunu tut, gidecek.
<laughs> Direkt yelkeni kapatalım ya. Bir tık önde kalsın aşağı atlarız.
<laughs> Abi abi şu gemiyi yan çek, gözünü seveyim.
Apo abi Allah aşkına yapacağım şu kadar. <laughs> Şuraya bile
Oğlum ben bir kere yaptım en azından.
Ulan gemi lan vallahi uzaktan gören gelmiyor diyor. Bunlar manyak, adayı sikiyor, bizi de siker. <laughs> Ulan.
Ba- ayarladım beyler, sıkıntı yok.